Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bir nokta on dokuz nokta üç Minecraft'ta bir chunk'ı kazdım komple. Bu arada rastgele bölgeyi seçtim. Tek chunk'ta ne kadar maden çıkıyor ve kaçıncı kata çıkıyor onları inceleyeceğiz. altmış dörtteyiz. Y. Ve Y altmış dörtten kırmaya başlayalım. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane altmış üçten çıktı. Ve aynı şekilde elli altı. Çoğunluğu elli beş, elli beşte çıkıyor evet. Kaç tane? on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk üç, beş, kırk yedi, kırk dokuz, elli bir, elli üç, elli beş, elli yedi, elli dokuz, altmış bir, altmış iki, altmış üç tane, altmış dört, altmış beş, altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş bir, yetmiş üç tane ve kazmaya devam. yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş dokuz, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen beş, seksen yedi, seksen dokuz, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan yedi, doksan dokuz, yüz tane çıktı bile şimdiden. yüz iki, yüz dört, yüz altı, yüz sekiz ve yüz on, yüz on iki, yüz on dört, yüz on altı, yüz on yedi. Evet, bayağı bir çıktı bu arada. yüz on yedi tane kömür çıktı. Daha da kömür yok büyük ihtimal. Şunu ben daha önce kırmıştım. Geri yerine koydum. Evet, tek chunk'ta şu an yüz on yedi tane kömür kazdık. Kömür bitti. Bakıra geçiyoruz şimdi. Bakırlar genelde gördüğünüz gibi bu tarafta bayağı bir mevcut. Yani altmış beşinci blokta üç dört tane, hatta altıda da mevcut. Önce kazmaya başlayalım o zaman biz. Bir burada. üç, beş, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on yedi, on sekiz tane buradan çıktı. on sekiz, yirmi oldu. yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz yedi tane ve altta da mevcut otuz yedi. Şuradan kırk yapalım bir. kırk. kırk ve çoğunluk olarak gördüğünüz gibi otuz dördüncü. otuz beşinci katmanda bayağı mevcut. kırktı en son. kırk iki yapalım. dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz ve yetmiş. Daha altta da mevcut yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz ve yetmiş sekizde bitti büyük ihtimalle. Evet, altta da mevcutmuş. Evet, varmış yetmiş sekiz, seksen bir, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört ve seksen altı. Daha da mevcut gözükmüyor. Tabii en son kaldığında tekrardan bunları sayacağız. Ben yazıyorum. Nasıl olsa. seksen altı. seksen altı bakır vardı, onu not aldım. Şimdi demire geçelim mi? Yok, lapis var işte. Lapisi alalım. Lapis ise başlangıç olarak burada elli birde çıktı. elli birde dört tane çıkmış tabii. Ve daha sonra kırk birde beş, altı, sekiz tane oldu. Çoğunluk olarak da on üçüncü bloktaymış. sekiz, on, on iki, on dört ve on altı, on sekiz, on dokuz ve daha da lapis kalmadı. Bu arada lapisler derinde yokmuş abi. Aklınızda bulunsun. on sekiz tane lapis çıktı ve bir tane mi var altta? on sekiz mi on dokuz muydu? Unuttum ben bu arada. on dokuz, evet. on dokuz, yirmi bir. Derinde de varmış bu arada. Pek de olsa. on dokuz, yirmi bir tane lapis var. Unutmayın, bunu da yazayım ben. Lapis de not ettim. Bu arada yanlış saydıysam tekrar düzeltirim onu video içinde. Şimdi geçelim demire. Demir kaç tane? Demir çok bayağı var. kırk birinci blokta başlıyor demirde. Tabi yukarılara çıkma ihtimali var. Bu arada ben geldiğim zaman siz soldan bakarsınız kaçıncı Y kaçta olduğunu, katta olduğuna. Ben çünkü saydığım zaman karıştırabiliyorum. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, on bir, on iki, on üç, on dört tane burada var. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz. Aa, bir saniye düşüyoruz aşağıya. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Bu arada altmış derken söylemek gerekirse eksi üç civarında demir bayağı fazla. altmış, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş, yukarıda unutmuşuz, yetmiş, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş dokuz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen beş, seksen altı ve başka da gözükmüyor şu an için. Evet, seksen altı tane demir çıkıyormuş tek chunk'ta. Şimdi bundan not alayım ve diğerine geçelim. Şimdi ise e, redstone'larımız var. Redstone başlangıç olarak on üçte çıkmış. iki, üç, beş, altı. altı ve çoğunluk olarak gördüğünüz gibi on ikide. altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve kırk dokuzuncu katmanda bayağı fazla. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz beş, bunlar yok. otuz yedi, otuz dokuz, kırk. kırk iki tane redstone çıktı bu arada. Yanlarda önceden bunları almıyoruz. Tek chunk yediğimiz için. Bunları atalım ben. Ve şimdi sırada demir var, şey altın var. Altın ise gördüğünüz gibi bu katmanda altı ya beş altı civarında biraz mevcut. iki, dört, altı, yedi tane burada var. dokuz, on bir, on iki tane. Ve on iki de yirmi üç, yirmi iki de var. on ikiden işlemiyorsam on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane. on sekiz tane. Altın on sekiz tane çıktı ve en altta da mevcut, onu da alalım. yirmi tane altın çıkıyor anlaşılan. Mantığı bu. yirmi altın var. Ve geçtik en önemlisi elmas. Elmaslar başlangıç olarak on dördüncü katmanda çıkıyor abi. Ve daha yüksekte varmış, pardon. beşte mevcut başlıyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve evet yirmi sekiz taneymiş. Bitti bu da. Bu arada bu katmanda bayağı yüksek, aklınızda kalsın. kırk beş civarında. yirmi sekiz tane de bu var. Son olarak demiri bir tane daha eklemek gerekiyormuş. Demiri unutmuşuz burada. Ve şu an gördüğünüz gibi bir çanktaki bütün madenleri kazdık. Ve isterseniz bunu her bir güncelleme için yapabilirim. Tabii beğeni, beğenilme durumuna göre değişiyor. Beğenirseniz bu şekilde her bir güncellemede bütün madenleri rastgele bölgede kazıp inceleyeceğiz ve sizlere bilgisini aktaracağım. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.